Bakın, Müslüman girdiği yere şeklini veren insandır. Girdiği yerin şeklini alan insan değildir. Müslüman girdiği yere şeklini veremiyorsa Müslümanlığında bir sorun vardır. Girdiği yerin şeklini alıyorsa Müslümanlıkla ilgili ciddi sorunları vardır. Biz eğer sistemi dönüştürmeyecek idiysek, sistem bizi dönüştürecek idiyse o zaman biz niye nefes alıp veriyoruz? Niye böyle bu koşuşturmaca arkadaş ya? Para için, makam için, mevki için, bilmem ne için mi koşturuyoruz biz? Biz onun için mi yaşıyoruz? Tam da insanlığın, İslam'ın, herkesin susuzluğunu giderecek hakikatlerine her zamankinden daha fazla ihtiyaç hissettiği bir zaman diliminde yaşıyoruz. Tam da böyle bir zaman diliminde bizim makam peşinde koşturuyor olmamız, para pul peşinde koşturuyor olmamız, iktidar peşinde koşturuyor olmamız ne kadar iğrenç bir şeydir ya. Böyle bir şey olmaz. Sistem bizi dönüştürecek ise o zaman biz istifa edelim her şeyden. Her şeyden istifa edelim. Çekilelim bir köşeye ya. Çekilelim çünkü İslam'a zarar veriyor bu. Daha ötesi yok ki, ben ne söyleyeyim kardeşim ya? Bizim kendimize çeki düzen vermemiz lazım.